vertigo çok özetle baş dönmesinin latince ifadesidir. Vertigo hiçbir hastalığı ifade etmez. Sadece baş dönmesini anlatan bir kelimedir. Vertigo bizim denge sistemimizin rahatsızlığı sonucunda oluşan rahatsızlık biçimidir. Denge sistemi çok özel bir sistemdir. Özellikle beyincik tarafından kontrol edilen merkeze bilgi sağlayan uç organlar vardır. Bunların en önemlisi de iç kulakta bulunur. İç kulakta duyma organı dışında denge organı dediğimiz bir labirent vardır. Bu labirent beyincikle bir takım sinirsel bağlantılar kurarak vücudumuzun uzaydaki konumu hakkında santral sinir sistemine bilgi verir. Bunun dışında görme duyumuzdan beyinceye giden bilgiler ve vücudumuzun hangi pozisyonda olduğunu algılayan derin duyu diyebileceğimiz duyguların da beyne iletilmesiyle denge sistemimiz oluşur. Burada kulaklar kilit noktadır. Kulaklardaki denge bölümü de kendi içinde 5 ayrı bölümden oluşur. Bunlardan üçü başımızın dönme hareketlerini algılayan, ikisi ise doğrusal hareketlerini algılayan organlardır. Çok basit bir örnekle ben başımı 30 derece sağa çevirdiğimde kameraya olan bakışım 30 derece sola dönmektedir. Bunu ayarlayan denge sistemidir. Başımı sağa çevirdiğimde sağdaki iç kulağımdaki vertikal aks boyunca çalışan denge organım artı 30 derece döndüğünü bildirir. Soldaki iç kulağındaki denge organı da aynı miktarda ama aynı simetrisi olarak bilgi verir. Eksi 30 derece döndü der. Bu iki bilgi beyinciğe gittiğinde beyincik de gözlerimi aynı miktarda sola saptırır. Böylece baktığım yeri beyinde sabitlemiş olurum. Eğer herhangi bir problem olduğunda yine aynı örnekten yola çıktığımızda başımı 30 derece sağa çevirdiğimde sağ kulağın 29 derece döndü diyorsa sol kulağım eksi 30 derece döndü diyorsa beyinci kişi karıştırır. Hangi kulağa göre koordinasyon yapacağını bilemez ve vertigo oluşur. Bunun gibi iç kulaktaki bu 5 ayrı bölümün her birinin hastalıkları, sağ sol kulak arasındaki simetrinin bozulması, bu organları beyinciğe bağlayan sinirlerin bozuklukları, bu sinirlerin, beyincik öncesinde beyin sapında bağlandığı merkezlerin bozuklukları, bu merkezlerle beyincik arasındaki ilişkinin bozulması, hepsi vertigo'ya neden olabilir. Vertigo da asıl olarak kulakların ölçümü esastır. Kulakların denge bölümünün ölçümünden önce, işitme bölümünün ölçümüyle başlamakta fayda vardır denge bölümündeki rahatsızlıklar işitme bölümünde de bazı belirtiler vereceği için bunların tespit edilmesi daha kolaydır bunlardan herhangi bir bulguya ulaşılamazsa denge bölümüne özel testlerde söz konusudur bu testlerin bir kısmı fizik muayene yöntemleriyle yapılabildiği gibi bir kısmı laboratuvar ortamında özel cihazlar yardımıyla yapılır bu cihazlarda kulaktaki denge organı mı bozuk bu denge organıyla beyin sapındaki merkezleri birleştiren sinirler mi bozuk? Yoksa beyin sapındaki o çekirdekler mi bozuk? Ya da bunların daha arka planındaki beyincik yapıları mı bozuk konusunda bilgiler elde ederiz. Tabii ki buradan da anlaşılacağı üzere bu hastalığa sebep olabilecek bütün bu yolları tutan çok değişik hastalıklar söz konusudur. Vertigo tedavisinde asıl olarak vertigo'ya neden olan etkeni bulmaktır. E, neyse ki en sık gördüğümüz vertigo nedeni denge sinirlerinin geçirilmiş iltihaplarıdır. Bunlara vestibüler nöronit denir. Halk arasında baş dönmesine sebep olan en önemli sebep budur. Genellikle bir viral enfeksiyon sonrası denge siniri tutulduğunda İki kulak arasındaki simetri bozulduğu için vertigo oluşur. Vestibüler nörit dediğimiz tablo çok ani ve çok gürültülü başlar. Genellikle hasta bir sabah uyandığında başını yataktan kaldıramaz, bulantılar, kusmalar, çevresinde baktığı bütün objelerin etrafında fırfır döndüğünü hissetmeler ve ayağa kalkamama şikayetleri oluşur. O dünyada, o sırada hastanın dünyası alt oluyor gibidir. Yakınlarının yardımıyla hareket ettirilerek acil servise ulaşan hastaya denge sistemini baskılayıcı tedariler verilerek olayın ilk akut aşaması geçiştirilir. Bundan sonra bazı ağız yolunda kullanılan ilaçlar yardımıyla da şikayetler kendi kendine geçmeye bırakılır. Vestibüler nörit hastalığında genellikle birkaç gün içinde hasta eski sağlığına yakın bir e, sağlığa ulaşır. Yakın diyorum tam sağlığına aslında hiçbir zaman ulaşamaz. Geçirilen iltihap, denge sistemindeki bazı liflerin kalıcı olarak bozulmasına neden olmuştur. Bunun dışında iç kulaktaki denge organını tutan ve halk arasında bütün vertigolar yanlışlıkla isimlendirilen meniyer hastalıkları önemli bir grup oluşturur. Meniyer hastalıkları da iç kulaktaki sıvı dengelerinin bozukluğu ile ilgilidir. Meniyer hastalığının kesin bir tedavisi maalesef yoktur. Ama bazı diyet önlemleriyle, bazı ilaç tedavileriyle bazı yaşam şeklini değiştirme teknikleriyle şikayetler bir miktar kontrol altında alınabilir. Bunlar yeterli değilse çeşitli ameliyat teknikleri de vardır fakat hiçbir zaman kesin tedavisi yoktur. Meniyer dışında vertigoya sebep olabilen daha ciddi hastalıklar da söz konusudur. İç kulaktaki denge organıyla santral sinir sistemini birleştiren sinirlerden gelişen hastalıklardan bahsediyorum. Bu hastalıkların bir kısmı sinirlerin kendisine bağlı hastalıklar olabileceği gibi bir kısmı da bu sinirleri etkileyen ve komşuluğundaki diğer organların hastalıklarıdır. Bunlar başka sinirler ya da o bölgeden geçen kan damarları olabilir. Bu tip hastalıklarda da tedavi genellikle cerrahidir.